Ev Emekçisi kanalımdan herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu gördüğünüz saksılığı yapacağız birlikte. E, iki boy yapacaktım ben, bir boyunu yaptım. Aslında bunu yaparken videoya çektim ama e, bunda çok hatalar yaptım. İkinciyi tekrar videoya çekip e, farklı bir yolla yapmaya karar verdim. Ve neler yapmamamız gerektiğini de böylelikle daha iyi anlamış oldum ki sizlere bunu da anlatmak istiyorum. Gereken malzemelerimiz çıtalarımız, vida veya cam çivisi, ağaç tutkalı kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Şöyle beyaz tutkal olarak da geçiyor. Bundan evde iyi ki varmış dedim çünkü bu benim kurtarıcım oldu. Biz bunu aslında yaptık, bitirdik ama üzerine saksıyı koyunca bacakların biri sağa biri sola gitmeye başladı. Bu tutkal sayesinde kurtarmış olduk. Tutkal onu güçlendirdi ve şu an e, o bacakların hiçbiri hareket etmiyor. Sizlere de almanızı e, öneriyorum. Çünkü vida ile çiviyle zor oluyor. E, görüldüğü kadar kolay değilmiş, bunu anladım. Saksımız da aslında geri dönüşüm. Yoğurt kabım vardı arkadaşlar. Yoğurt kabımızın üst kısmındaki dışarı çıkıntılı kapağı takılan kısım var. Bunu bıçakla çok kolay bir şekilde kesiliyormuş. Ee, nasıl keseceğim diye düşünmüştüm ama bıçak çok rahat bir şekilde bunu kesti. Ben şunun formunu beğendiğim için e, onu boyadım. Aslında o bir yoğurt kabı yani. Kullandığım boya daha önce sizlere göstermiş olduğum şu boya arkadaşlar. Hobi malzemeleri satan dükkanlardan, büyük kırtasiyelerden veya internetten bu boyayı temin edebilirsiniz. Bu boyanın özelliği akrilik olması. Birçok yüzeyleri boyayabilirsiniz bunlarla. Zaten üzerinde boyayabileceğiniz alanlar da yazıyor. Cam, ahşap, metal, plastik, bunları boyayabilirsiniz. Ama plastiklerde bir tırnak darbesiyle çok rahat çıkabiliyor. Mesela cam üzerinde daha sağlıklı, daha dayanıklı oluyor ama böyle ince plastiklerde e, tırnak darbesiyle çıkabiliyor. Sürekli el değecek e, bir ortamda olacaksa verniklemenizi tavsiye ediyorum ki boyalarınız çıkmasın, kötü görünmesin. Şöyle bir testeremiz var. Bu testeremiz de işimizi çok kolaylaştırdı. Çok kolay bir şekilde çıtalarımızı kesebildik. Ölçülerini de sizlerle paylaşacağım. Boyama işlemini söyleyeyim sizlere. Boyama işlemini şöyle e, kullanılmamış temiz bir mutfak süngeri, gördüğünüz gibi bunu kesmiştim. Şöyle top şeklinde tutup boyayı bandıra bandıra e, sürüyorsunuz. Beni daha önce izlemeyenleriniz için söylüyorum. E, nasıl boya yapmanız gerektiğini, şu iz yapmadan orijinal bir şekilde görünmesi için nasıl bir boya yapmanız gerektiğini diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. Ve en önemlileri tabii ki çıtalar. Şöyle çıtalarımızı gidip marangozdan kestirip aldık arkadaşlar. Sizler de oralardan kestirebilirsiniz. Ölçülerini vereceğim sizlere. Bunun şöyle yüksekliği otuz santimetre. dört tane otuz santimetrelik sizler de kestirebilirsiniz. Şu ortadaki gördüğünüz gibi kısım, orada aslında şöyle Yakından göstereyim size onları. Bakın aslında şöyle bir bütün parça var. İki tane küçük parça var. Altında da sabitleyebilmemiz için küçük başka bir parçamız var. Ama bu yapmamamız gereken, çünkü bu bizi çok zorladı. Vidalarken çıtalar çatladı. Bakın aralarında şöyle görünüyor zaten, aralarda boşluklar kaldı. Bu boşluklar yüzünden bacaklar sürekli oynuyordu, hareket halindeydi. Tabii hareket halinde olması çok sıkıntı çünkü üzerine ağır bir cisim koyuyoruz. Sağlam olması gerekiyor. Sağlamlığını biz de bu aradaki boşluklara tutkalımızı dökerek gerçekleştirdik. Şimdi hiçbir şekilde oynamıyor bile, gayet sağlam oldu. Bunun ölçüsü de, şunun şöyle iç ölçüsü de on altı buçuk santimetre. Ee, çıtalarımızın şöyle genişliklerini söyleyeyim size. bir buçuğa bir buçuk santimetre arkadaşlar bunlar. Bunu bize marangoz önerdi. Ben aslında bir santimetreliklerden istedim. Daha ince, zarif görünmesi için ama bir buçuk santimetre olursa daha iyi olacağını söyledi sağlamlık açısından. Bir de buna zaten çivi vesaire çakacağımız için, yani buna bile çatlıyorsa bir santimetrelik iyi ki almamışız diyorum. Aslında üzerine hafif bir şey koyacaksanız, mesela yapay çiçek, e, vidalama veya çivileme işlemi yapmazsınız. Sadece tutkalla tutturursunuz. O şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle biz ortasını gördüğünüz gibi üç parçadan yapmıştık. Hatta dördüncü parçayı tabii ekledik mecburen. Ama bu sefer, e, daha rahat, daha kolay bir şekilde yapacağız ve daha estetik görünecek. Ben iki boy yapacak olduğum için, e, otuz santimetre yüksekliktekini gördüğünüz gibi bitirmiştim. Bir de şöyle elli santimetre uzunluğunda çıta aldım. Bunlar da yine aynı şekilde bir buçuğa bir buçuk santimetre şöyle şu kısmı. Bunların şöyle boylarının aynı hizada olmasına özen gösterin ki dengede olsunlar. yirmi santimetre uzunluğunda da iki adet çıtamız var. Bu çıtaların tam ortasına birbirlerine geçebilecek şekilde ayarladım, ölçü verdim. Gördüğünüz gibi şu ortadaki boşlukları vermek aslında zor değilmiş. Ee, tabii ki şunun sayesinde. Şöyle iki taraftan kestim arkadaşlar. Burada iki tane boşluk oluştu. Ortada küçük bir parça kaldı. Ortadaki küçük parçayı da çakı vesaire yardımıyla çıkarabilirsiniz. Benim oyma aletlerim vardı. Ee, onlar sayesinde çıkardım. Çok da kolay çıkıyor aslında. Kuru olduğu için kendisini atıyor zaten o ortadaki parça. Böylelikle beş dakikanızı bile almıyor inanın şurayı, e, oyup yapmak. Zor bir şey değil yani. Zor görünüyordu. Benim gözüme de zor geliyordu ama yaparken ne kadar kolay olduğunu gördüm.
Böyle tam iki parça elde ettikten sonra bunları iç içe geçirdik mi bakın orta kısmı hazır bile. Halbuki diğerinde ne kadar çok uğraşmıştık. Bundan isterseniz şöyle bir tane daha yapıp e, alt kısmına da koyabilirsiniz. Estetik açısından e, siz nasıl tabii arzu ederseniz. Şimdi bunu yaparken ilk önce vidalamıştık. Çok zorlanmıştık bu esnada çünkü kayıyordu, çatlıyordu vesaire vesaire. Bu sefer bunu yaparken bu arada yüksekliğimi de ayarladım. Sizler de ayarlayın. Yani şu orta çıtaların nereye gelecek olduğunu sizler de ayarlayın. Nasıl istiyorsanız, isterseniz sıfırlayın. Siz nasıl beğeniyorsanız. Ben saksının kenarlarında bu çıtaların da görünmesi hoşuma gittiği için böyle ölçü verdim. Bunları ilk önce tutkallayacağım arkadaşlar. Tutkallayıp kurutacağım. Muhtemelen bir günümü alacak bunların kuruması çünkü geç kuruyorlar. Tutkalladıktan sonra sağlamlaştırmak için vida veya cam çivisi kullanacağım. Çıtalarla ilgili arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Ee, çıtaları nereden alabileceğinizi bilmiyor olabilirsiniz veya marangoz bulamayabilirsiniz. Artık büyük şehirlerde yani zaten marangoz bulmak da zor, hiç denk gelmiyoruz, görmüyoruz bile. Benim evime yakındı e, sanayi. Sanayide e, bulabildim rahatlıkla. Ama sizler uzaksa vesaire zaten koronadan dolayı da dışarı çıkmamamız da gerekiyor. Şöyle yapabilirsiniz. Alışveriş sitelerinde böyle L on bir, gitti gidiyor vesaire gibi sitelerde çıtalarda var. İstediğiniz kalınlıkta, istediğiniz uzunlukta, istediğiniz kadar e, girip ölçü verip alabiliyorsunuz. Oralardan da yani hiç olmadı oralardan da temin edebilirsiniz. Ama tabii ki de marangozdan almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü artan parçaları da veriyor adam size. Daha da çok fazla malzemeniz oluyor böylelikle. İsterseniz güzel şimdi sunum için tabaklar var. Tabakların altlarına da böyle bu şekilde küçük küçük ahşap ayaklar yapıyorlar. Onlardan yapabilirsiniz vesaire. O parçaları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi artık başlayalım. Ben ahşap tutkalı diyorum ama bu beyaz tutkal arkadaşlar. Zaten üzerinde kullanıldığı alanlar da yazıyor. Ee, çiçek, market, kağıt, kırtasiye, kumaş, ahşap yapıştırmada kullanılabileceği yazıyor. İçeriğine bakıp alırsanız bir daha boşuna zahmete girmemiş olursunuz. Şimdi ilk önce şu parçayı şöyle çıkarayım. Bu orta parçaları birleştirmeyi en son yapacağım.
Yerdeki döşemenin çizgilerini kullanarak da e, bunların düz olup olmadığını ayarlamış oldum. Mesela şunu şöyle çekeyim. Bu biraz daha içe doğru bakın şöyle dönüktü. Bu çizgilerden anlamış oldum böylelikle. Bu yüzden şöyle ağır bir cisim koyarak da bunları düz olmasına sağladım. Dikkat ettiyseniz bir boşluk üste bakacak şekilde, bir boşluk da alta bakacak şekilde ayarladım ki bunları üst üste güzelce oturtabilelim. Şimdi sabırla bunların kurumasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi ayaklarımız kurudu. Bütün bir hale geldi. Bu bizim işimizi kolaylaştıracak şimdi. Çünkü biz bunu yaparken böyle bir şey yapmadık ve çok zorlanmıştık. Vidalamaya çalıştık direkt. Bu bizi çok zorlamıştı. Galiba matkabımız da ağır geldi ki çıtalarımız çatlamaya başlamıştı. Çok fazla sıkamadık bu yüzden. Şimdi ben bu arada en ince vidayı kullanmıştık. Şimdi de cam çivisi aldık. Cam çivisiyle bunun şuralarından sağlamlaştıracağım. Son işlemimiz birleştirmek. Şöyle şuradaki yuvaları birbirine oturtup iyice itelim. Ve gördüğünüz gibi hazır. Saksılığımız tamamen bitti arkadaşlar. Ben yine ne olur ne olmaz diye şu altta gördüğünüz çıtaların ayaklarıyla birleşim olan yerlerine, alt kısmına tabii görünmeyecek şekilde tutkal sıktım. Daha bir sağlam olsun diye. Çünkü tutkal gayet sert bir kıvam alıyor ve daha sağlıklı, daha güçlü bir hale getiriyor. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.